Evet gençler, kalemlerden oluşan bir şekil görüyoruz. Bunu daha önceki videomuzda gördük. Bu şeklin ismi nedir? Evet, kalemleri bir doğru parçasına benzetirsek kapalı bir şekil oluştu. Evet, nedir? Üçgen. Çünkü neden? Üç kenarı var değil mi? 1, 2, 3 kenarı var. Evet, bugünkü videomuzda üçgen çeşitlerini öğreneceğiz. Üçgen çeşitleri. Önce açısına göre üçgen çeşitleri. Tabii önce bir açıları hatırlayalım mı? Evet, tek kalemi kaldırdığım zaman karşıma ne çıktı? Bir açı. Evet, açı nasıl oluşuyordu? Evet, iki tane doğru parçasının veya ışının, evet, bir köşesi ortak olduğu zaman, evet, arasında kalan iki tane doğru parçası aynı noktadan çıkıyor ve birer başlangıç noktaları aynı. Bu arada kalan kısma açı diyorduk. Geçen derslerimizde öğrendik. Hemen açı çeşitlerimizi hatırlayalım. Evet, kalemlerimizden şekiller yapalım. Bu açıya ne açı diyoruz? Evet, duyar gibiyim. 90 derece dik açı. Peki ben bu dik açını birazcık daha kalemi bu şekilde indirdiğim zaman buradaki açıya ne diyorduk? 90 dereceden küçükse dar açı. Aferin. Peki 90'dan daha büyük mesela 135 derece ise buradaki açıya ne diyorduk? Geniş açı. İşte gençler, üçgen çeşitlerinde de ilk açısına göre inceleyeceğiz. Çok basit. Hadi gelin bakalım. Önce bir buradan dar açı oluşturalım. Evet, buradaki açımız dar. Ve diğer kalemimizde buradan bir diğer kalemimizi de alalım ve buraya koyalım. Evet, üçgenimizi oluşturduk. Üçgenimizi oluşturduk. Şöyle. Evet gençler. Birincisi açılarına göre üçgen çeşitleri dar açılı üçgen. Eğer buradaki üçgenin biliyorsunuz 3 tane iç açısı var. 1, 2, 3. Buradaki açıların hepsi de dar açıysa, yani 90 dereceden küçükse, dikkat hepsi diyorum. O zaman bu dar açılı üçgen oluyor. Yani örnekle gösterelim hemen. Evet, dar açılı üçgene bakıyoruz. Dar açılı üçgen. Dar açılı üçgende gençler bizim için önemli olan üçgenimizin bütün açıları. Yani burası diyelim ki açı ölçerimizde ölçtük 50 derece. Burasını ölçtük kaç derece olsun gençler? 60 derece. 60, 50, 110. Burası da 70 derece olsun. Buradaki açıların ölçülerinin toplamını birazdan anlatacağım. Buradaki açılarımıza bakacağız. Hepsi de 90 dereceden küçük mü? Evet. O zaman işte bu üçgen hepsi de dar açı olduğu için dar açılı üçgen oluyor. Öğretmenim iki tanesi dar olsa bir tanesi daha geniş olsa olmaz. Dar açı olması için neymiş şartımız? Bütün açılar Dar açı olması lazımmış. Yani 90 dereceden küçük olması lazım. Evet, hemen diğer üçgenimize geçelim. Dik açılı üçgen. Hemen kalemlerimizle oluşturalım bunu. Önce bir dik açı oluşturalım. Evet, dik açımızı oluşturduk. Çok güzel. Dik açımız oluştu. Ve başka bir kalemimizi alarak bunu birleştirdiğimiz zaman gençler, bu kalem küçük geldi. Daha büyük bir kalem kullanalım. Şöyle. Evet, harika. İşte gençler, buradaki olayımız. İnceliyorsunuz. İnceliyorsunuz. Bir tane açısı 90 derece ise, diğer açılar dar olabilir. Bir tane açısı 90 derece yani dikse bu üçgenimize de biz ne diyormuşuz gençler? Dik açılı üçgen diyoruz. Yani inceleyelim. Dik açılı üçgen olma şartı. Evet, açılarımızdan bir tanesi 90 derece olacak. Dik açı olacak. Diğer açılarımız işte 40 derece olabilir, 50 derece olabilir. Bakın bunlar dar açılar ama bizde bir tane bile 90 varsa bu mutlaka dik açılı üçgendir. Her zaman öyle mi olur? Bakın üçgeni çeviriyorum. Böyle de durabilir. Yani bakın bu şekilde 90 derece burada da olabilir. Burası 70 derece, burası 20 derece. Bu da dik açılı üçgendir. O zaman bir tane 90 dereceyi görürsek ne diyormuşuz? Dik açılı üçgen diyormuşuz gençler. Peki size bir soru sormak istiyorum. 90 dereceyi gördük. Şuradaki açı 90 dereceden büyük olabilir mi? Olamaz çünkü nedir? Dar açı. Bunu matematiksel olarak da birazdan göstereceğim size. Evet, o zaman dik açılı üçgenin tanımını yapalım. Hadi gelin. Açılardan sadece bir tanesi 90 derece olan diğerleri dar açı olsun, fark etmez. Bu üçgene ne diyormuşuz? Dik açılı üçgen diyormuşuz. Evet gençler, şimdi de gelelim geniş açılı üçgenimize. Üçüncüsü geniş açı. Yani buradaki önemli olan nokta şudur. Açılarımızdan bir tane açı, bana bir tane geniş açı söyleyin. Evet, 120 diyen var, duydum. 120 derece dedi. Diyelim ki burası kaç olsun? 50 derece olsun. Burası da kaç olsun? 10 derece olsun. 10 derece. Evet, işte bir tane açısı geniş açı ise bu açıya da ne diyormuşuz biz? Geniş açılı üçgen diyormuşuz. Hadi gelin şöyle bir tekrar edelim. Dar açılı üçgen için bütün açılar dar açı olacak.
Yani hepsi de 90'dan küçük olacak. Evet. Dik açılı üçgene bakalım. Dik açı üçgende bir tane 90 derece olursa dik açılı üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgende de bir tane geniş açı varsa geniş açılı üçgen diyoruz. Peki o zaman şimdi size çok güzel bir soru sormak istiyorum. Evet, hazır mıyız? Sorum geliyor. Bu arada sorularda çok şekle bakmayalım. Bazen şekil çizimleri yanlış olabilir ama sayılar bizim için önemli. Hadi size bir soru geliyor. Hazır mısınız? Evet. Bu açı 40 derece, bu açı 30 derece. Sizce bu nasıl, açısına göre nasıl bir üçgendir? Dar açılı mı? Dik açılı mı? Geniş açılı mı? Evet. Şu an ikisi de 90'dan küçük olduğu için dar dediğinizi duyar gibiyim. Peki bir şey söyleyeceğim. Buradaki açıyı vermiş mi? Vermemiş. Bu açıyı bilmeden konuşamazsınız. Peki öğretmenim o açıyı nasıl? Peki öğretmenim burada bir durduk. Bu açıyı nasıl bulacağız? Evet gençler, hazır mıyız? Şimdi üçgenin buradaki önemli olan iç açılarına bakacağız. İç açılar. 40, 30, diğerini nasıl bulacağız? Üçgenin iç açıları toplamını belki ilkokuldan çoğunuz biliyor olabilirsiniz. Peki hemen minik bir deney yapalım. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Evet, bir tane üçgenimizi alalım. Evet, makasımızı da alalım. Makasımız ve üçgenimiz nasıl? Güzel mi? Evet, iç açısı, iç açısı ve iç açısı. Bu iç açılarını kesiyorum gençler. Evet, bunu kestim. Diğerini de kestim. Evet, diğerini de kestim. Evet gençler, bu açılarımızı alıyorum ve döndürmeye çalışıyorum şu an. Bu açıyı da aldım. Evet, bakın bu açılarımızı şöyle bir birleştirmeye çalışıyorum yan yana. Birleştirdim, birleştirdim. Evet gençler, bu üç açı sizce şöyle baktığımız zaman bir doğru açı oluşturdu mu? Yani şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Şuraya bakalım. Şöyle düşünün. Bu bir doğru açı. Yani doğru açı kaç dereceydi? 180 derece. Öğretmenim bu bütün üçgenler mi için geçerli? Bütün üçgenler için. Bunu daha büyük bir açı için de deneyebilirsiniz. Evet, bunları kestiğiniz zaman bir doğru açı oluşturuyor. O zaman bizim üçgenlerimizin bütün iç açılarının toplamı kaç dereceymiş? 180 derece. O zaman burası çok önemli. Doğru açıdan geliyor. Yani şöyle oluyor gençler. Şurası 180 derece olduğu için.
Peki o zaman bakalım. Diğer açıyı nasıl bulabiliriz? 40 ile 30'u toplarız. 70 derece. Toplamı 180 derece olması için 180'den de 70'i çıkarırız. Kaç derece? 110 derece. İşte bunu buraya yerleştirdik. Şimdi bütün açılar var mı? Var. Hadi gelin bakalım. Bütün açılar dar değil. O zaman dar açılı üçgen değil. Bir tane açı geniş olduğu için o zaman bu üçgenin çeşidi neymiş? Geniş açılı üçgen. Evet, bu kadar gençler. Evet, şimdi üçgen çeşitlerimizden bir de kenarlarına göre üçgen çeşitlerimiz var. Şimdi kalemlerimizi alıyorum. Bakın gençler. Evet, kalemlerime bakalım. Boylarına bakın, çok önemli. Evet. 3 kalemin boyları da farklı, görüyor musunuz değil mi? Çeşit çeşit, farklı farklı. Bunlarla ben beraber bir üçgen oluşturuyorum hızlıca. Şöyle kameraya tam girsin üçgenim. Evet, işte budur. Şöyle birleştireyim. Harika. İşte gençler, bu oluşturduğum üçgen, şöyle çok güzel. Farklı farklı kenarlardan oluştuğu için buraya dikkat. Yani diyelim ki burası 6 santimetre, cetvelle ölçtük. Burası 10 santimetre, burası da 9 santimetre. Eğer bütün kenarlar farklıysa çeşit çeşit, hani mesela annemize diyoruz anne çeşit çeşit yemek yap bize, yani farklı farklı. O zaman buna ne diyormuşuz? Çeşit kenar üçgen diyormuşuz. Peki sırada ikiz kenar üçgen ne demek? Hemen bakalım. İkiz kenar üçgen. Evet gençler. Sizler için iki tane kalem buldum. Bir tane daha kalem. İkisinin boyu hemen hemen şöyle aynı değil mi? Diğeri farklı. İkisine o zaman ikiz diyelim mi? İkiz. Bunlar ikiz olsun. O zaman gençler şöyle düşünelim. Hemen şeklimizi oluşturalım. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Evet. İki tane kenar eşitse, aynıysa, ikizse bunları da ikiz kenar üçgen diyoruz. Yani şöyle bakalım. Evet. Burası 8 santimetre. Burası 8 santimetre. Burada 10 santimetre. O zaman iki tane kenar eşitse o zaman biz bu üçgene ne diyormuşuz? Biz bu üçgene ikiz kenar üçgen diyoruz. İki kenar eşit olması lazım. O zaman çeşit kenar demek tüm kenarları, ikiz kenar demek sadece iki kenarı eşit. Burada tüm kenarlar farklı olacak. Burada iki kenar eşit olacak. Diğeri farklı. Öğretmenim peki hep orası mı olacak? Yok. Mesela burası. Buraya böyle bir üçgen yapalım. Burası 6. Burası 6. Burası 4 ise bu da nedir? İkizkenar bir üçgendir. Evet, son olarak Bütün kalemlerim eşitse hemen sizler için bütün kalemlerim eşit olacak bir deney gerçekleştirmek istiyorum. Evet, bakalım. Evet, ufak farklılıkları göz ardı edelim. Gençler, bütün kenarlar eşse birbirine tıpatıp boyları aynıysa bu üçgenlere de biz ne diyormuşuz? Hop, eşkenar üçgen diyoruz. Yani eşkenar üçgenin olmanın şartı şudur. Hemen bakalım. Eşkenarlık. Evet, eşkenar üçgen. Yani ölçtüğümüz zaman burası 5 santimetre, 5 santimetre, 5 santimetre. Sayılar farklı olabilir, tamam mı? Bu hiç önemli değil. Sayılar üçü de aynıysa, üçü de eşse, düşünsene bak. Kenarları eş diyor. Kenarları eşse biz buna da ne diyormuşuz? Eşkenar üçgen diyormuşuz. Bunu biz kendimiz oluşturabiliriz. Nasıl öğretmenim? Çok basit. Cetveli alırız. 0'dan 4'e 4 santimetre. Buradan da getiririz. 0'dan 4 santimetre. Buradan da 0'dan getiririz. 4 santimetreye koyduğumuz zaman 4 santimetre, 4 santimetre, 4 santimetre oldu eşkenar üçgen. Evet, şimdi bir örnek çözelim. Evet, sizce bu açısına göre nasıl bir üçgendir? Önce açıyı konuşalım. Açısına göre. Evet, hemen lütfen diğer açıyı bulmadan hemen 90'dan küçük öğretmenim dar açılı demiyoruz. 50 ile 40'ı ne yapıyormuşuz? Topluyormuşuz. 90 derece. Peki üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180. 180'den de 90'ı çıkarıyoruz. 90 derece. İşte burayı bulduk. 90 derece. Aa, 90. 90 derece nedir? Dik açı 90 derecedir. O zaman açısına göre nasıl bir üçgenmiş bu? Dik açılı üçgen. İşte bu kadar. Anlaşıldı mı gençler? Çok güzel. Evet, şimdi gençler açılarına göre ve kenarlarına göre üçgen çeşitlerimizi bitirdik. Kendinize çok iyi bakın.